Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde olasılık konusunu işledikten sonra olasılık çalışma sorununu çözerek konuyu pekiştireceğiz. Önce olasılık konusundaki önemli noktaları hatırlayalım. Olasılık hesabını istenen olası durumları tüm olası durumların sayısına bölerek bulabiliyorduk. Bir olayın olma ihtimali ile olmama ihtimalinin toplamı bire eşittir. Bir olay en az sıfır, en fazla bir değerleri arasında olabilir. Ben bu sıfır yerine yüzde sıfır ya da bir yerine ise yüzde yüz olarak da ifade edebiliyordum. Yani bir olayın olma ihtimali yüzde sıfır ile yüzde yüz arasında da olabilir diyebiliriz. Eğer bir olayın olma ihtimali sıfır ise ben buna imkansız olay, bir olayın olma ihtimali bir ise ben buna kesin olay diyorum. Bu bilgiler ışığında soruları çözmeye başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda bir kavanoza on iki mavi, on üç kırmızı, yirmi iki sarı, yirmi beş yeşil boncuk atılmıştır. Buna göre kavanozdan rastgele seçilecek bir boncuk seçildiğinde yeşil gelmeme olasılığı nedir? Soruya baktığımızda toplam bilye sayısı on iki mavi, on üç kırmızı daha on iki, on üç, sonra yirmi iki sarı var, daha sonra yirmi beş yeşil var. Ben bunların hepsini topladığımda iki üç daha beş, beş iki daha yedi, yedi beş daha on iki, elde var bir, bir elde, bir daha iki, üç, iki daha beş, iki daha yedi. yetmiş iki tane bilye olduğunu görüyorum. Benden yeşil gelmeme olasılığını istiyor. O halde ben bu yeşil bilyeleri çıkardığımda geriye on iki, on üç ve yirmi iki sarı bilye kalır. on iki, on üç kırmızı, yirmi iki sarı bilye kalır. Bunların toplam sayısı ise iki, üç daha beş, iki daha yedi. bir, bir daha iki, iki daha dört. kırk yedi tane sarı, e, yeşil olmayan bilye vardır. Yani yeşil gelmeme olasılığını ben yeşilleri çıkarak bulabiliyorum. O halde benim olabilecek durum sayısı kırk yedi, olabilecek tüm durumların sayısı ise yetmiş ikidir. Yani A olayının, A olayının olma olasılığı kırk yedi bölü yetmiş ikidir. İkinci sorumuza bakalım. Bir torbada sekiz beyaz, dört siyah, üç kırmızı bilye vardır. Torbadan rastgele seçilen bir bilyenin sarı olma olasılığı kaçtır? Benden sarı bilye gelme olasılığını sorduğu için sarı bilye olayını S ile gösterirsem sarı bilye seçilme olasılığı eşittir. Kaç tane olabilecek durum var? Kaç tane sarı bilyem var? Hiç sarı bilyem yok. O halde sıfır tane sarı bilyem vardır.
Olabilecek tüm durumların sayısı nedir? sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş, sıfır bölü on beştir. Yani o da sıfıra eşittir. Yani sarı bilyemiz olmadığı için sarı bilye seçilme ihtimalimiz yoktur. İmkansız olaya eşit diyebiliriz. Üçüncü sorumuza baktığımızda hangisi bir olasılık değeri olamaz? Bilgileri hatırlarken söylemiştik. Bir olayın olma ihtimali sıfır ile bir arasında olabilirdi. Baktığımızda A şıkkındaki seçenek birden daha fazla bir, bir tamdan daha fazla bir değeri sahip olduğu için A cevabımız olamaz. Dördüncü soruya baktığımızda yine hatırlatmalarda yaptığımız şey neydi? Bir olayın olma ihtimali ile olmama ihtimalinin toplamı bire eşitti. Burada ben bir tam yerine yedi bölü yedi dersem üç bölü yediyi ne ile toplarsak yedi bölü yedi olur. dört bölü yedi ile toplarsak yedi bölü yedi olur. O zaman bir olayın olma ihtimali üç bölü yedi ise olmama ihtimali ise dört bölü yedi olmalıdır. Beşinci soruda bir zar havaya atılıyor. Çift sayı gelme olasılığı nedir? Burada benim olabilecek tüm durumlarım nedir? Olabilecek tüm durumları burada e, gösterirsek bir gelebilir, iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. O halde benim olabilecek durum sayım kaç tanedir? altı tanedir. Peki benden istenen olay nedir? Çift sayı gelme olasılığı. Çift sayı gelme olayında şöyle gösterirsek iki gelebilir, dört gelebilir, altı gelebilir. Baktığımda çift sayı gelme ihtimalim nedir? üç tane olayım vardır. İhtimali böyle e, O harfiyle gösterirsek çift sayı gelme olasılığı eşittir İstenen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı olarak ifade edebiliriz. üç bölü altıyı da üç ile sadeleştirirsek bir bölü iki cevabına ulaşırız. Altıncı sorumuzda bir çift zar havaya atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen sayıların farklı olma olasılığı kaçtır? Sevgili öğrenciler, burada benden zarların üst yüzüne gelen sayıların farklı olma olasılığını istiyor. Bir olayın olma ihtimali ile olmama ihtimalinin toplamı birdir. Burada bu bilgiyi kullanacağım. Eğer ben burada zarların ikisinde aynı olduğunu düşünürsem, ikisi de aynı, ne olabilir? bir ile bir gelebilir.
Ya da iki geldiğinde iki olabilir. üç ile üç olabilir. Aynı şekilde dört ile öbürkü zarda dört gelebilir. beş ile beş gelebilir. Aynı şekilde altı ile altı sayıları aynı anda gelebilir. Aynı geldiği, yani farklı olmayan durumlar kaç tane sevgili öğrenciler? altı tane. Benim olabilecek tüm durumlarım kaç tanedir? Olabilecek durumlar sevgili öğrenciler, ilk başta bir gelsin. Birinci zarımız bir geldi. İkinci zarımız da bir gelebilir. Aynı şekilde birinci zarımız bir geldi. İkinci zarımız iki geldi. Birinci zarımız bir geldi. İkinci zarımız üç geldi. Böyle birinci zarımız bir geldi. İkinci zarımız altı geldi. Gördüğümüz gibi burada altı tane farklı durum söz konusu. altı farklı durum. Bunların her biri için aynı şeyleri düşünürsem bu e, birinci zarım iki geldiğinde ikinci zarım bir gelebilir. Birinci zarım iki geldiğinde ikinci zarım iki gelebilir. Aynı şekilde burada da altı farklı durum söz konusu. iki geldiğinde de altı gelebilir. altı farklı durum söz konusu. Gördüğüm gibi birinci zar bir geldiğinde altı, iki geldiğinde altı farklı durum, üç geldiğinde altı farklı durum, dört geldiğinde altı farklı durum. altı artı her sayı için altı farklı durum var. Yani benim otuz altı tane farklı durumum söz konusu. Olabilecek tüm durumların sayısı otuz altı tane olmalıdır. Peki ben aynı, farklı değil de aynı durumlar geldiği durumlar nedir? altıdır. O zaman altı tane aynı durum varsa toplam otuz altı durum var. Benden altı bölü otuz altı olabilecek tüm durumlar altı bölü otuz altı olarak verilmiş. Ben bunu sadeleştirirsem bir bölü altı olur. bir bölü altı nedir? Aynı sayıların gelme ihtimalidir. Benden ne istiyor? Aynı olmama ihtimali. Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı birdi. O halde bir bölü altı ile ben neyi toplarsam neyi toplarsam altı bölü altı yapar. Ben bir ile beş bölü altıyı toplarsam altı bölü altı yapar. O halde cevabım beş bölü altı olmalıdır. Yedinci soruya bakalım.
Matematik kelimesinin her bir harfi aynı büyüklükteki kağıtlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele seçilen bir kağıdın A harfi gelme olasılığı kaçtır? Yine A gelme olayına, A seçilme olayına A dersek A ihtimali eşittir İstenen durum sayısı bölü olabilecek tüm durumların sayısına eşittir deriz. O halde olabilecek tüm durumların sayısı benim matematik kelimesindeki harfim kadardır. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane harf var. Olabilecek tüm durumlarım dokuz tane. Benden A harfini istediği için A harfi olan bir, iki tane istediğim durum vardır. O halde A harfi gelme olasılığı iki bölü dokuzdur. Burada benden A harfi gelmeme olasılığını isteseydi iki bölü dokuz, A harfi gelmeme olasılığı ise yedi bölü dokuz olacaktı. sekizinci soruda rastgele yukarıdaki darta ok atılıyor. Okun siyah alana gelmeme olasılığı kaçtır? Bakın soruyu ben yine farklı şekillerde yapabilirim. Okun siyah alana gelmeme, yani mavi alana gelmesini istiyor. O zaman ben mavi alanı bulup tüm olabilecek durumları birlikte soruyu bulabilirim. Ya da siyah yere gelip bir tamdan çıkardığımda yine aynı şekilde bulmuş olabilirim. O halde ben olabilecek tüm durumlar sekiz çarpı altı, olabilecek tüm durumlar karenin tüm alanına sahiptir. Yani karenin alanı kare, mavi kare diyelim, mavi kare eşittir sekiz çarpı altı kırk sekiz santimetre karedir. Peki siyah karenin alanı ne eşittir? Siyah kare. Sevgili öğrenciler, burada mavi kare dediğimiz büyük. Büyük kare. Siyah karemiz ise dört çarpı üçten burası da on iki santimetre karedir. Burada siyah kareye gelme ihtimali nedir? Siyah kareye gelme ihtimali on iki bölü olabilecek tüm durumlarım kırk sekizdir. on iki bölü kırk sekizdir. Peki siyah gelmeme ihtimali nedir? Siyah gelmeme ihtimalini şöyle gösterirsek, bu da bir tam kırk sekiz bölü kırk sekiz olduğundan kırk sekiz bölü kırk sekize kırk sekiz bölü kırk sekiz olması için on iki bölü otuz sekiz çıkardığımızda otuz altı bölü pardon otuz altı bölü kırk sekiz olmalı deriz. otuz altı bölü kırk sekiz. Ben burada her ikisini de on iki ile sadeleştirirsem on ikiye böldüğümde üç, on ikiye böldüğümde dört. Yani burada sa-, e, siyah yere gelmem ihtimali üç bölü dört olduğu cevabına ulaşırım.